Merhaba sevgili canlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflarımızla beraber bölme işleminin sonucunu tahmin etme nasıl yapılır ki ya bunu öğreneceğiz. Onluğa yuvarlayarak tahmin nasıl yapılır ve bu tahminin sonucundaki farkı nasıl buluruz ve nasıl yorumlarız, bundan bahsedeceğiz. Hemen sonrasında yüzdeye yuvarlayarak tahmin nasıl yapılır, gerçek ve tahmini sonuç arasındaki farkı nedir ve bunun yorumu nedir, bundan bahsedeceğiz. Hemen sonrasında bir soru çözüp bu konumuzu iyice pekiştireceğiz. Sonrasında bir problemimiz var. Bu problemimizi çözeceğiz. Konumuzu daha da iyi anlayacağız. Ve en sonda şimdi göstermiyorum ama hemen arkasında bunun ne var? Sizin için hazırladığım bir soru var. Videonun sonunda size bunu soracağım. Onu da çözüp siz yorumları yazıyorsunuz. Ben de size doğru ya da yanlış şeklinde cevap veriyorum. Beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki derslerimizden haberdar olasınız. Bildiğiniz gibi derslerimizi yüklediğimizde canlı canlı beraber yapıyoruz. O canlı derslerimizde bana istediğiniz soruyu da sorabiliyorsunuz. Hepsini cevaplıyorum. O yüzden derslerimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ve dersimize başlıyoruz. Onluğa yuvarlayarak tahmin etme işlemimizle başlıyoruz sevgili canlar. Şimdi burada yaptığımız işlemler aslında bizim toplama, çıkarma, çarpma işleminde böyle sonucu tahmin ederken yaptığımız işlemlerle hemen hemen aynı. Ne yapacağız? Yine sayılarımızı yuvarlayacağız. Bir de o şekilde bulacağız sonucumuzu. Buna da tahmini sonuç diyeceğiz. Sonra gerçek ve tahmini sonuç arasındaki farkı bulacağız birbirinden çıkararak ve en sonunda ne yapacağız canlar? Bir yorum yapacağız. O yorumu da nasıl yaptığımızı birazdan göreceğiz. Şimdi gerçek sonucumuzu bulalım önce. üç yüz yetmiş beş bölü on beş demiş. Bakın üçün içerisinde arıyorum. Yok. otuz yedide arıyorum. iki kere var. iki kere on beş otuz. Çıkardığımda yediden sıfır çıktı. yedi kaldı. üçten üç çıktı. sıfır kaldı. Şimdi yedide on beş olmadığı için bunu indiriyorum. yetmiş beşte on beş kaç defa var? beş kere var. beş kere beş yirmi beş elde var. iki. beş kere bir beş iki de elde yedi. yetmiş beşten yetmiş beş çıktı. sıfır kaldı. Şimdi canlar gerçek sonucumuz bizim yirmi beşmiş, tamam mı? Şimdi tahmini sonucu soruyor bir de bize. Tahmini sonucu da bulalım. Bakın burada hani bölme işleminde bölünenin de bölenin de sonunda sıfır varsa ne yapıyordum? Bunları sadeleştirebiliyordum, değil mi? Bunlar götürüyordu birbirine. Evet, şimdi otuz sekiz bölü iki kaldı. üçün içerisinde iki bir kere bir kere iki iki çıkarırdığımda bir kaldı. sekiz aşağıya indirdim. on sekizde iki dokuz defa. dokuz kere iki on sekiz çıkardım ve sıfır kaldı. Evet, tahmini sonucumuzda gördüğümüz gibi kaçmış canlar? on dokuzmuş. Bakın gerçek sonucumuz yirmi beşti. Tahmini sonucumuzu ise on dokuz olarak bulduk. Fakat biz tahmini sonucu yaparken neye dikkat ediyoruz? Onluğa yuvarlamaya dikkat ediyoruz burada. Bakın bölünen sayıyı ne yapmışım ben? Onluğa yuvarlamışım. Bakın bölünen sayı burada üç yüz yetmiş beş iken burada üç yüz seksen olmuş. Nasıl olmuş bu? Hani onluğa yuvarlarken birler basamağı beş veya beşin üzeri olursa bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk ya. Evet, şimdi onlu yedi olduğu için biz direkt seksene yuvarladık. Gördünüz mü?
Bölen sayıyı ise canlar bakın on beş iken ne yaptık? yirmiye yuvarladık. Neden? Çünkü birler basamağı beşti. Birler basamağı beş olduğu için bir sonraki onluğa, yani şu anki onlu on iken yirmiye yuvarlamam gerekiyordu. Öyle yaptık biz de yirmiye yuvarladık. Gördüğünüz gibi sonucumuzu bulduk. Peki şimdi gelin farka bakalım. Fark nasıl bulacağız? Bakın burada gerçek tahmini sonucum arasındaki farkı bulmam gerekiyor. Yani yirmi beş eksi on dokuz demem gerekiyor. Bunu da kaç olarak buluruz? altı olarak buluruz canlar. Farkımız altıymış. Peki yorumu nasıl yapıyoruz? Tahmini sonuç on dokuz ya. Hani gerçek sonuç yirmi beş ya. Hani tahmini sonuç gerçek sonuçtan az çıktı ya. Ne kadar az çıktı? altı az çıktı. He, o zaman tahmini sonuç gerçek sonuçtan altı daha azdır diyorum. Tamam mı? Veya tam tersi gerçek sonuç tahmini sonuçtan altı fazladır diyorum. İşte bu kadar basit aslında. Hadi gelin şimdi yüzde yuvarlayarak nasıl yapıyoruz bir de onu görelim. Sevgili arkadaşlar, yüzde yuvarlayarak yaparken gene aynı şekilde işlemlerimizi ben önceden yazdım. Şimdi gerçek sonucumuzu önce bir bulalım. Bakın gerçek sonucumuz dört yüz yetmiş altı bölü on yedi demiş. dörtte on yedi yok. O zaman kırk yedinin içinde aramam lazım. kırk yedide on yedi iki kere, iki kere on yedi otuz dört. Çıkardığımda üç, bir kaldı. Şimdi on üçün içerisinde on yedi yok. altıyı indiriyorum. Tamam mı? yüz otuz altıda on yedi kaç kere? sekiz kere. Şimdi biraz zorlanmış olabilirsiniz ama deneyerek bulabilirdiniz bunu yaparken. sekiz kere on yedide yüz otuz altı yapar. Çıkardığımızda bunları sıfır kaldığını görüyoruz. Şimdi gerçek sonucumuz bizim yirmi sekizmiş, tamam mı? Tahmini sonucu nasıl buluyorduk? Bakın bu sefer yüzdeye yuvarlıyorum. Bakın bölünen sayıyı yüzdeye yuvarlıyorum. Bölen sayıyı ise onluğa yuvarlıyorum, tamam mı? Bölünen sayı kaçtı? dört yüz yetmiş altı. Yüzde yuvarlarken onlar basamağına dikkat ediyordum. Onlar basamağı burada yedi, tamam mı? yedi olduğu için biz beşten büyük olduğunda ne yapıyorduk? Bir sonraki yüzde yuvarlıyorduk. Şu anki yüzlüğü dört yüz olduğu için biz bir sonraki yüzde yani beş yüze yuvarladık canlar. Tamam mı? İşte bu kadar basit. Onluğa yuvarlayacağım bölenimi de bölen on yedi idi. yedi iken ne yaptık? yirmiye yuvarladık çünkü beşten büyük olduğunda burası bir ondu. Bir sonraki onluğa yuvarlıyordum. Şimdi yirmiye yuvarladım. Yani beş yüz bölü yirmi oldu. Tahmini sonucu da böyle bulacağız. Şimdi gene bakın burada bir sıfır, burada bir sıfır birbirini götürdü. Bunları hani alışkanlık haline getirirseniz işlemlerinizi yapmak çok daha kolay olur. beşte iki, iki defa iki kere iki dört, çıkardım bir kaldı. sıfırı aşağıya indirdim. Onun içerisinde iki beş kere, beş kere iki on, çıkardım sıfır kaldı.
Evet canlar, gerçek sonucumuz yirmi sekiz, tahmini sonucumuz ise yirmi beş çıktı. Şimdi farkı nasıl buluyorduk? Bakın buradaki gerçek sonuçtan tahmini sonucu veya hangisi büyükse, tamam mı? Büyük olandan küçük olanı çıkararak buluyoruz, tamam mı? Hani illa gerçekten tahmini olarak değil. Çünkü burası yirmi sekiz, burası yirmi beş de olabilirdi. Tamam? Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. E, yirmi sekizden yirmi beşi çıkaracak olursak kaç kalır? üç kalır değil mi canlar? Yoruma gelelim öyleyse. Yorumu nasıl yapacağız? Bakın gerçek sonuç tahmini sonuçtan fazla değil mi? Öyleyse gerçek sonucum tahmini sonuçtan üç fazladır diyebilirim ya da tahmini sonuç gerçek sonuçtan üç azdır diyebilirim. Anlaştık mı? Bu şekilde iki türlü de işlemimin sonucunu yorumlayabilirim. Sevgili arkadaşlar, şimdi geldik bir sorumuza. Bakın demiş ki altı yüz seksen bölü otuz dört işleminin sonucunu yüzde yuvarlayarak tahmin edelim. Tahminimizi işlem sonucu ile karşılaştıralım. Şimdi önce ne yapacağız? Gerçek sonucumuzu bulacağız. Bunu yapacağız. Sonra bunu tahmin edeceğiz. Bakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin et demiş. He, şimdi ona gelelim. Önce bir gerçek sonucumuzu bulalım. altının içerisinde otuz dört yok. altmış sekizin içerisinde otuz dört var. Kaç defa var? iki kere var. iki kere otuz dört altmış sekiz eder. Çıkardığımda sıfır kaldı. He, bak burası sıfır kaldığında buradaki fazla kalan sıfırı ne yapıyorduk? Getirip bölüm kısmına yazıyorduk. Bak kaç oldu? yirmi oldu. Demek ki bu işlemimizin gerçek sonucu yirmiymiş canlar. Evet, şimdi tahmini sonucumuzu bulalım. Yüzde yuvarlayarak dedi. Öyleyse bölüneni yüzde yuvarlayacağım değil mi? Buradaki böleni de onluğa yuvarlayacağım. Tamam mı? Şimdi yuvarlıyorum. altı yüz sekseni yuvarlayacak olursam onlar basamağı bakın sekiz olduğu için beşten büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe, yani şu anki yüzlüğü altı yüz iken ben bir sonraki yüzlük olan yedi yüze yuvarlamalıyım, tamam mı? yedi yüze yuvarladım. Şimdi otuz dördü de onluğa yuvarlayacağım. E burası dört. beşten küçük olursa da kendi onluğuna yuvarlıyorduk. Öyleyse şu anki onluğu otuz olduğu için otuza yuvarlayacağım. Şimdi bakalım. yedi yüz bölü otuz demiş. Devam edelim. Şöyle renk değiştirelim. Renklilik olsun. Evet. Sıfırları görüyorum. Gene atıyorum sıfırları. yedinin içerisinde üçü arıyorum şimdi. Kaç kere? iki kere. iki kere üç altı. Çıkardık. bir kaldı. Evet. Sıfırı indiriyoruz. onda üç kaç defa? üç kere. üç kere üç dokuz. Çıkaracak olursak bunu da bir kaldı. Evet canlar, buranın bölümü kaç çıktı? yirmi üç çıktı. Evet, buranın bölümü kaç çıktı? yirmi çıktı. Öyleyse tahmini sonuç gerçek sonuçtan üç fazladır.
Şimdi ya da tam tersi, gerçek sonuç tahmini sonuçtan üç eksiktir diyorum, tamam mı? Aralarındaki farkı da üç olarak bulduk. Hadi gelin şimdi problemimizi çözelim, çok daha iyi anlayacağız bu konuyu. Evet sevgili canlar, problemimizi okuyorum. Bir Ramazan çadırında üç yüz yirmi altı kişi yirmi sekiz masaya oturacaktır. Her masada kaç kişi oturacağını tahmin edelim. Tahminimizi gerçek sonuçla karşılaştıralım. Ee, şimdi önce gerçek sonucumuzu bulalım mı? Bakın Ramazan çadırında üç yüz yirmi altı kişi yemek yiyecek ve yirmi sekiz masaya oturacak. Değil mi? Her masaya kaç kişi oturacağını bulmak için üç yüz yirmi altıyı yirmi sekize bölmeliyim. Hemen yapıyorum bölme işlemimi. üç yüz yirmi altı bölü yirmi sekiz diyorum. üçün içerisinde yirmi sekiz yok. Öyleyse otuz ikide arıyorum. otuz ikide yirmi sekiz bir kere. Bir kere yirmi sekiz yirmi sekiz çıkardık. dört kaldı, sıfır kaldı. Evet, şimdi altıyı aşağıya indiriyorum. Evet, kırk altıda yirmi sekiz gene bir kere, bir kere yirmi sekiz yirmi sekiz çıkardığımda on sekiz olarak buluyorum. Şimdi bizim gerçek sonucumuz on bir değil mi? Bir de on sekiz kişi de ayrıca bir masada yiyecek. Tahmini sonucu burada yüzlüğe yuvarlayarak yapalım. üç yüz yirmi altıyı yüzlüğe yuvarlayacak olursak bakın burası iki, beşten küçük olduğu için onlar basamağı kendi yüzlüğüne yani üç yüze yuvarlamalıyım. üç yüze yuvarladım. Şimdi böleni de onluğa yuvarlayacağım. Yani birler basamağı beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yani otuza yuvarlayacağım. Tamam mı? Şu anki onluğu yirmi. Bir sonraki onluğa yuvarladık otuz. Peki şimdi sıfırlar gitti değil mi? üçün içinde üç, bir kere bir kere üç, üç çıkardık, sıfır kaldı. Buradaki fazla sıfırı da getirdik koyduk buraya. Bak gördün mü? Bunun bölümü de on çıktı. Ha, şimdi bu da bizim tahmini sonucumuz. Öyleyse şimdi tahmini sonuç ile gerçek sonucu ne yapalım canlar? Birbiriyle karşılaştıralım. Gerçek sonucumuz on bir, tahmini sonucumuz on. Yani gerçek sonuç tahmini sonuçtan bir fazla değil mi? Bir fazla. Evet, ya da tahmini sonuç gerçek sonuçtan bir eksik de diyebilirdik sevgili canlar. Evet sevgili canlar, dersimizin sonuna geldik. Şimdi hazır mısınız? Sizin için hazırladığım soruyu soruyorum. Çözüp yorumlara bana yazıyorsunuz. Ve sorumuz geldi. Evet canlar, sıra sende. Bir sınıfta yüz yetmiş beş kalem on beş öğrenciye eşit olarak paylaştırılmıştır. Her öğrenciye kaç kalem düşer? Önce bunu bul diyor gerçek sonucunu. Sonra yüzdeye yuvarlayarak tahmin edelim diyor. Tamam mı? Şimdi yüz yetmiş beş kalemi on beş öğrenciye paylaştıracağız. Yani bölme işlemi yapacağız. Ben size ipucu veriyorum şimdi.
Şimdi sonra bunları ne yapacağız? Bunu yüzdeye yuvarlayacağız. Bunu onluğa yuvarlayacağız. Yüzdeye yuvarlayarak tahmin etmemizi istediği için. Sonra o tahminin sonucu bulacağız ve arasındaki farkı bulacağız ve yorumlayacağız sevgili canlar. Yorumlara yazalım. Ben de doğru ya da yanlış şeklinde cevap vereyim. Dikkat edelim. Evet canlar, beğen tuşuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayasınız ki dersleri yüklediğimiz anda canlı canlı derslerimize gelesiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkta kalın.